Amanoslar'dan gelen haber 3 eve ateş düşürdü. Evlatlarının şehadet haberlerini alan anne babalar gözyaşlarına boğuldu.
Bir film sahnesi gibi albay acı haberi verdi. Evlat acısıyla yıkılan babanın elini öptü. Baba da kaybettiği oğlu gibi sarıldı komutana. Şehit Binbaşı Erhan Dikmen'in Kırıkkale'deki baba ocağı. Kırıkkale Merkez Komutanı Albay Binali Yıldırım şehit babası Mehmet Dikmen'in elini öptü. Başın sağ olsun dedi. Baba da albaya sarıldı, gözlerinden yaş boşaldı. Jandarma Binbaşı Erhan Dikmen 41 yaşındaydı. İki kız babasıydı. En son Nevruz kutlamaları sırasında görüntülenmişti.
Nevruz Bayramı kutlanır.
Şehit Üsteğmen Aytaç Kaya.
19 Aralık 1918'de.
Henüz askerlik mesleğinin başlarındaydı. Bekardı. Abisi de kendisi gibi askerdi. Astsubaydı. Şehadet haberi Elazığ'daki baba ocağına kor gibi düştü. Anne Gülsen Kaya yıkıldı. Ailenin oturduğu apartmana dev bir bayrak asıldı. Üsteğmen Aytaç Kaya, Silvan'da geçen yıl 13 askerin şehit düştüğü saldırıdan kurtulmuştu. Bu kez Azrail'in bileğini bükemedi. Ve Teğmen Ahmet Tarım, şehit asker 25 yaşındaydı. Geçen yıl evlenmişti. Eşi 4 aylık hamileydi. Acı haber Alanya'da oturan annesi Nevin Tarım'ı yıktı. Bizler rahat uyuyalım diye Ahmet'im kendini feda etti dedi, gözyaşı döktü. Şehit 3 subayın cesetlerine Dörtyol Devlet Hastanesi'nde otopsi yapıldı. Cenazeler otopsinin ardından Hatay'a gönderildi. Dörtyollular 3 subayın naaşını sloganlarla uğurladı.